Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyoruz. Tarot açılımımız arkadaşlar genel bir açılım olacak. Kipa desteli genel bir açılım. Hayatınıza ilgili, geçmişinize, geleceğinize, bilinenlere, bilinmeyenlere bakalım. Ve Akrep Burcu niyeti diyorum, yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun. Ve herkesin ne dileğinin varsa bu dileğine gerçekleşmesi için bu açılım vesile olsun. Evet Akrep Burcu, bugün sizin gösterge olarak asıl erkek ve asıl kadın olarak seçtim. Asıl erkek kadın izleyeceğim. Asıl erkek erkek izleyici. Hatta öyle şey yapabilirsin. Aklında bir kişinin varsa, mesela kadın izleyici, asıl kadın sensin. Asıl erkek senin aklındaki olan kişi, hep kendine hem aklındaki kişiyle baktırabilirsiniz. Baştan böyle bir enerjinize bakıyorum. <clears throat> Ayrı ayrı eril ve dişil enerji bakıyoruz. Yok, çıkmadı daha. Evet, asıl erkek. Bakalım geleceğinizden bir şey bakmıyorsunuz. Kadın izleyiciler, kader ve üzüntü. Asıl erkek, erkek izleyiciler, akrep burcu erkek izleyici. Buradan arkana biraz çok para bıraktınız görüyorum. Ne demek bak, biraz mali kriz, mali ilgili sıkıntınız var. Ama bunu mali kriz düzeltmek için bir fırsatları var. Ama bunu görmüyorsun. Bunu arkana almışsınız ve bir genç bir kız görüyorum. Genç bir kızı arkana kız evladınız varsa bu kız evladınızı bak görüyorum, ihmal ediyorsunuz. Bu belki kız evladınızla ilgili mali sıkıntılar var. Belki bunu yardım etmek ihtiyacın varsa ama neden bunu ihmal ediyorsunuz? Böyle bir durumunuz varsa erkek izleyici mutlaka sizin mali krizleriniz varsa burada birçok para görüyorum. Bir fırsatlarınız var. Bir arkana bakın, bir fırsatlarınıza bakın. Bu sunulan fırsatları değerlendir. Bu belki bu bir genç bir kız sana bu konuda yardımcı olabilir. Ya da kızın, evladın. Çünkü bak asıl erkek biraz kader ve üzüntü bakıyorsunuz. Biraz zor bir süreç geçiyorsunuz gibi görüyorum. Bu zor bir süreç atlatması için bir genç bir kız ya da bir para, bir yatırımlar ya da ne bileyim para kazanmak için fırsatlar var. Yeter ki bunları gör. Şimdi kadın izleyiciler, asıl kadın, evet asıl kadın. Asıl kadın kısa bir hastalık arkandan bırakmışsınız. Geleceğinde neler bakıyorsunuz? Bir değişim. Beni izleyen izleyiciler, Bir değişim planınız var. Bir şey değiştirmeye planınız var. Kısa hastalık, arkandan bir sıkıntı bıraktınız. Ne demek? Bir hastalık mı geçirdiniz ama <laughs> artık belki geçmişinde kalmış. Bu artık geçmişinde kaldı ve şu an hayatınızda bir değişim oluyor. Bir değişim içerisine girmişsiniz. Güzel bir değişim inşallah. Bakalım nasıl bu değişim. Evet, güzel bir değişim çünkü bir haberiniz var burada. Bir haberiniz var. Size öyle söyleyeyim. Belki bak bir şey değiştirmeye hayatınızda düşünüyorsanız, mesela bu değişim ne olursa olsun, belki taşınmak, belki bilmiyorum artık. Bir düşünün ne değiştirmek istiyorsunuz. Bu değişiminiz olumlu olacak. Hoş bir mektup, biriyle yakında bir hoş bir görüşme, güzel bir haber mi alacaksınız? Biriyle güzel bir görüşme gerçekleşecek. Ama görüyorum, bak şu an bir değişim süreci girdiniz ve bu değişim de sizin için başarılı, olumlu olacağı gösteriyor. Bak ruhsal hastalıkları, sağlık sorunları ilgili geçmişine bırakması. Ne demek? Geçirdiniz olabilir ama artık eskiden kalmış. Yakın zamanda geçirdiniz ama şu an bak değişim, şu an vücudunuzda değişim içerisine girdik. Olumlu bir değişim içerisine. Evet Akrep Burcu, şimdi kadın ve erkek izleyici ayrılmadan yapıyorum. Bakalım hayatınızla ilgili şu an durumunuza, geçmişinde neler bıraktınız, geride neler bıraktınız, geleceğinize neler öngörülüyor, bilinen ve bilinmeyenler. Öyle bir genel bir açılım yapalım. Evet Akrep Burcu, şu an durumu bilinen, geçmiş, bilinmeyen, gelecek. Evet tamam, bakalım ki şu an süreç. Küçük çocuk, bir beyefendi, bir subay, asıl erkek, kısa hastalık. Küçük çocuk, bak çocuklar olanlar varsa buradan görüyorum çocuklarla ilgileniyorsunuz. Bak iyi bir beyefendi. Bir yaşlı, yaş ortalaması biraz yüksek olanlar, mesela 50 yaşında olanlar bir izleyiciler varsa torunlarla ilgileniyorsunuz şu an görüyorum. Torunlarla düşünüp torunlara bakıyorsunuz. Böyle bir süreç geçiyor gibi. Genç izleyiciler varsa şu an görüyorum. Bir anne, ebeveynlere, büyük baba ve bu annene şu an ilgileniyorsunuz olabilir. Ona ilgili bir sıkıntısı var. Biraz belki rahatsızlıkları var. Böyle bir süreç geçiyor.
Birileri için küçük çocuk bu ne gösterebilir arkadaşlar? Yeni bir başlangıç. Yeni bir başlangıcı yapmaya düşünüyorsunuz. Burada bu başlangıcı yapacaksın. Biraz tecrübeye, bilgilere dayanarak bu başlangıcı yapacaksın. Ve bir subay buradan görünüyor. Yeni başlangıç belki akrep burcu, belki resmi bir meslekleri gündemde olabilir. Resmi mesleğe girmeye düşünüyorsun. Ne demek? Asker, polis gibi, subay gibi olmaya düşünüyorsun. Ya da öyle bir görev, böyle bir kişi, resmi kişiler varsa belki bir çocuğunuz ya da torunuz bir yeni bir böyle bir görev, yeni bir görev başlıyor. Ne olursa olsun bu yeni başlangıç sende biraz daha kuralda, daha disiplinli olmak istiyor. Ve biraz kısa hastalık görüyor. Evet, kısa gerçekten akrep burcu bir sağlık sorununa ilgili sıkıntı yaşadığı zaman bak tekrar görüyor, bunlar arkandan kalındı. Asıl erkek birler bak kadın izleyiciler için burada eşiyle ilgili biraz sıkıntı yaşadınız. Görüyorum ne gibi bir subay görüyor. Eşiniz size karşı sert, soğuk olabilir. Biraz baskıcı olabilir. Ama sanki bak görüyorum buradan bir tekrar bu sıkıntınızı geçmişinize bırakmış olabilirsiniz. Ve çünkü şu an bir küçük çocuk, belki birbirinize yeni bir şanslar verdiniz olabilir. Ve yaşı daha yaşlı olan erkek izleyiciler varsa bu da sizin için yeni bir başlangıç görüyorum. Bilmiyorum yeni bir başlangıç nedir? Birazcık bir subay görünüyor. Yasal bir sürecin başladı mı? Ne bileyim. Yasal ilgili bir durumu var. Yani ya da sizin bir anneniz babanızla ilgili bir yasal süreci var. Evet, şimdi bakalım bilinen hapishane. Beklemediğiniz para, bir yolculuk, <laughs> hapishane, asıl kadın. Evet, şu an bilinen bir durumu görüyorum ve ulaşılan beklemediğiniz para, bir yolcu. Bak burada bir görüyorum, bir ödeme yaptınız. Para ilgili bak hapishane. Bir paranız ilgili sıkıntı olmuş olabilir. Bir yerde paranız bloke olmuş olabilir. Asıl kadın belki eşiyle ilgili, eşi partneriyle ilgili, para ilgili bir anlaşmazlıklarınız oldu. Hapishane buradan görünüyor. Demek ki birler ya da bak bir şey ceza beklemeden para. Evet, belki birler ilgili bir mahkeme oldu, bir şey olmuş, bir şey sonuçlanmış, belki bir ceza almışsınız. Ama bu ceza sanki parayla çevrilmiş, parayla ödediniz ya da para ödemeniz gerekiyor. Bu bilinen, bu durumu bilinen böyle durumunuz var. Ve bu bir cezanız varsa bu ceza ödemeniz gerekiyor gibi görünüyor.
Bir yolculuk, belki beklemediğine ilgili bir yola gitmek gerekiyor. Beklemediğiniz bir yol. Gittiniz. İlginç şöyle bir şey görünüyor. Bakalım geçmişinde neler bıraktınız. Bir samimiyetsiz kız, bir meslek bıraktınız, bir mektup, bir değişim. Evet, hayatınızla ilgili bir değişim olmuş geçmişinize dair. Samimiyetsiz kız. Ne demek? Hayat, geçmişinize biraz samimiyetsiz kişileri bıraktınız. Rakiplere, bu da bak hepsi arkana bıraktı. Ne demek? Bu kişiler artık, evet, geçmişinde belki sana bir mesleğiyle ilgili sıkıntı vardı. Ne demek? Rakip mesleğini çalmış olabilir. Mesleğini seni oynatmış olabilir. O kişi yüzünde bir değişim yaşamasın. Belki mesleğinde işten ayrılmaya zorunda kalmışsın. Ama artık görüyorum bu meslek, bu kişiler sizinki şu an önemli değil. Bunu geçmişinde yaşamışsın gibi görünüyor. Bakalım bilinmeyen düşünceler, kader ve üzüntü, zengin erkek, uzun bir yol. Evet, düşünceler görüyorum. Çok fazla düşünüyorsun görüyorum. Aklındaki düşünceler çok fazla kederli ve üzüntüsün görüyorum seni. Kederli ve üzüntüsün ve çok fazla geçmişi düşünüyorsun. Geçmişi yaşadıkları aslında neden bunu düşünüyorsun bilmiyorum. Çünkü şu an bilinmeyen ve aklındaki ki bir uzun vadeli bir uzun mesafeli bir ilişkin varsa bu ilişkiyle başarılı olacaksın. Bunu unutma, umutlu kesme. Bak biriyle, yabancı bir kişiyle, uzakta bir kişiyle görüşüyorsun. Bu kişiyle güzel bir ilişki olacak. Uzun vadeli bir ilişkiye dönüşecek görüyorum. Aşkta başarı, ben uzun vadeli şu an belki geçmişi bırakıp geleceği düşünmeniz gerekiyor. Geleceği için uzun vadeli planları düşünmeniz gerekiyor. Çünkü geçmişi takılmak bir şey getirmiyor sana. Bakalım geleceğinde neler görünüyor. Bir toplantı sana görünüyor. Umut, sezgin, suzlar, bir hırsızlık, bir hanımefendi, bir siyasal meslek. Bir toplantı görüyor. Beni izleyen Akrep Burcu geleceğinize dair bir toplantı, bir kadersel bir tanışma yaşayacaksın. Bak, bekar olanlar için bir flört yaşayacağınızı gösterir. Bu flört, bak bu flört yaşayacaksınız. Çok fazla bunu umutlamayın. Umudunuza çok fazla umutlamayın ve çok fazla kendinize bu flörte kaptırmayın. Bak, tanıştığınız insanlarla, hayatınıza geldiğin insanlara yine dikkatli olmanız gerekiyor. Bu hırsız görünüyor. Burada hırsızlık var. Bu kişi size bir şekilde soyulmasın bak. Tabii ki herkese bunu olacak değil. Ama bak ne demek, bir flört yaşayacaksınız. Bunu bir karşılıklı olmalı.
Karşılıklı olursa, karşılıklı iki kişi bu ilişki için emek verirse anca böyle bir başarılı bir ilişki olur. Ama buradan bir kişi kullanırsa bu bir hırsızlık oluyor. Dediğim gibi buna bak, bir geleceğinize dair Akrep Burcu bir ilişki yaşayacaksınız. Bunu karşılıklı önem vermenize çalışın. Sadece sen veriyorsan burada bir yanlış var ve hemen kaç böyle bir ilişkilerde. Bir toplantı, ayrıca beni izleyen bazı izleyiciler bir şey geleceksiniz. Size öyle söyleyeyim, bir sosyal bir gruba geleceksiniz. Yani sosyal bir etkinliğe, belki bir siyasete atılacaksınız belki geleceğinize dair. Ve yine de bak orada çok fazla samimiyetsiz kişiler olacak. Bak, bir katıldığınız gruba. Buna bak. Birazcık burada ne yapacaksınız? Her katıldığınız gruba burada bir lider olacak. Buradan biraz bu lidersiz, bu oradaki lider bağımsızlar ya, hareket edeceksiniz. İyi bir, burada ayrıca yasal meslekler görüyorum. Bazı beni izleyen Akrep Burcu bir yasal mesleklerden uğraşacaksınız. Hala yasal meslekte işiniz yoksa yasal mesleklerle bir işiniz olur. Belki bir avukat olursunuz, belki bilmiyorum doktor, polis, herhangi belki adliyede çalışan olabilirsin, gardiyan olabilirsin. Böyle bir yasal mesleklerle uğraşacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Öyle bir hedefiniz varsa bak mutlaka o önde kendinize deneyin bak. Kendinize orada şansınızı deneyin. Evet arkadaşlar, açılımımıza sona erdi. Herkes güzel şeyler hayatınıza diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.